Evet arkadaşlar, hepinize tekrar merhabalar. Dördüncü ve son senaryoyla karşınızdayız. 12. sınıfların son senaryosu. Ve vakit kaybetmeden ilk soruyla başlayalım. Logaritma 25a ise logaritma 8'in a türünden eşitini sormuş. Şimdi o zaman logaritma 25a'ya eşitse ben bunu nasıl yazabilirim? İlk önce log 8'den başlayalım. Gerçi o daha kolay olacak. Şimdi log 8'i nasıl yazabiliriz? Logaritma 2'nin 3. kuvveti diye yazdık arkadaşlar. 3'ü başa alırsam o zaman bana neyi soruyormuş aslında? 3 log 2. Bu bir kenarda dursun. Şimdi geldik buraya. 25. Şimdi 25 ve 2 arasında bir bağlantı nereden çıkar diye düşünüyorum. Bakın bu tarz sorularda 5 ve 2'nin logaritma ile olan bağlantısını kullanalım. Yani log 10'un 1'e eşit olduğunu biliyoruz. Log 100'ün 2'ye eşit olduğunu biliyoruz ya. Buradan bunların arasında bir geçiş olmak zorunda. 5 ve 2. Burada 2 geldi. O zaman buradan 5'li bir şeyler getirmem lazım. O zaman şöyle düşünebiliriz. 25'i nasıl elde edebilirim? 25'i nasıl elde ederim? 100 bölü 4 diye yazsam olur mu? Bakın şöyle logaritma 100 bölü 4 diye yazıyorum. 104'e bölersek 25 geldi mi arkadaşlar? Evet. Peki logaritmada bölmede ne yapabiliyordum? Bunu çıkarmaya dönüştürebiliyor muydum? Yani log 100 eksi log 4 diye yazabiliyor muyduk? Evet. Logaritma 100 neye eşit? 2'ye eşitti. O zaman 2 eksi logaritma 4'ü 2'nin karesi olarak yazarsam buradan ne geldi? 2 eksi 2 log 2. Bu neye eşitmiş? A'ya. O zaman bunu diğer tarafa, bunu da bu tarafa alalım. Log 2'nin değeri lazım çünkü bize burada kullanacağız. O zaman hemen şöyle 2 eksi a eşittir 2 log 2 oldu arkadaşlar. İki tarafı da 2'ye bölersem burada log 2'mizin değerini bulduk mu? Evet, 2 eksi a bölü 2 geldi. Logaritma 2'nin değeri. O zaman şimdi bunu burada yerine yazacağız. Hemen yazalım. 3 çarpı logaritma 2 yerine yazıyoruz. 2 eksi a bölü 2 diye yazdım şöyle. Şimdi 3'ü dağıtabiliriz parantezin içine doğru. 3 ile 2'yi çarparsak 6. İçeriye doğru dağıtmaya devam ediyorum. 6 eksi 3a bölü 2 oldu cevabımız. Bakın oldukça güzel bir soru. Üniversite sınavında bile çıkmaya aday bir soru. Böyle birbiri cinsinden olan ifadeleri çok seviyorlar. Haberiniz olsun. Tamam. Evet, ikinci soruyla devam ediyoruz. Şimdi burada hepsini logaritma kitabında vermiş görmüş olduğunuz gibi. Benzer terimleri aynı tarafta toplamakla işe başlayalım. Ne gelecek? Logaritma 2 tabanında x kare eksi 1 Şimdi bu diğer tarafa artı diye geçecek ama aynı tabanda oldukları için artı neye dönüşebiliyordu logaritmada? Çarpıya dönüşüyordu. Hiç uzatmadan bunu çarpıya dönüştürebiliriz şöyle. Tamam. Küçüktür. Benzer şekilde bunda da aynı şeyi yapalım. Logaritma 2 tabanında eksi diğer tarafa artı diye geçecek ama ikisi de zaten logaritma 2 tabanında oldukları için 7 ile 5 çarparsak ne gelecek buraya arkadaşlar? 35. Şimdi hem burada hem de burada logaritma 2 tabanı var. Bunları görmeden bir işlem yapabiliriz. Ne gelecek? Bakın. X üzeri 4 eksi 1 geldi. Şu ikisini çarptığım zaman eşlenik ifadeler zaten. Birinci ile birinci, ikinci ile ikinci çarpmamız yeterli. Buradan da 35 geldi. Tamam. Artı 35 diğer tarafa eksi 35 diye geçecek o zaman. Yine bakın. X üzeri 4 eksi 35 bu tarafa geçerse 36 küçüktür 0 oldu. Şimdi burada iki kare farkına devam edeceğiz. Bunu nasıl yazabilirim? X kare eksi 6 çarpı x kare artı 6 küçüktür 0 gelecek. Şimdi bunu sıfırlayan değerler x kare eksi 6 yapan bir değer yok. Neden? Çünkü reel sayılarda yok daha doğrusu. X kare eksi 6 yapan bir değer yok. Bütün sayıların karesi reel sayılarda pozitiftir. O zaman buradan bir kök gelmez. Buradan ne gelecek peki? Buradan sıfırlayan değerler hangi sayının karesi 6? Kök 6 ya da eksi kök 6 gelecek. Peki bir şeye bakmamız daha gerekiyordu. Neydi o? X kare eksi 1 ve x kare artı 1. Bunların ne olması lazım? Sıfırdan büyük olması lazım. X kare artı 1 için problem yok ama x kare eksi 1'in de sıfırdan büyük olduğu durumu şöyle gösterebiliriz. X kare eksi 1 büyük eşittir. Daha doğrusu büyüktür. Büyük eşittir değil, büyüktür 0 olmak zorunda. Buradan ne gelecek? X kare büyüktür 1 geldi. O zaman x 1'den büyük olmak zorunda ya da x eksi 1'den küçük olmak zorunda. Tamam. Bu ikisi ayrı ayrı değerlendireceğiz. İkisini tek yerde gösterme imkanımız yok. Buradan da ne bulmuştuk kökleri? Kök 6 ve eksi kök 6 bulmuştuk. Değil mi? Tablo yapacak olursak. Bakın hemen şöyle bir tane tablo yapalım. Buraya eksi kök 6'yı, buraya artı kök 6'yı yazdığımı düşünün. Kök olduğunu şöyle gösteriyoruz. Neyle başladık? İşaretimiz artı, geldik eksi. O zaman burası da artı oldu. Yani negatif olduğu yer istediği için. O zaman burasıdır diyebiliriz değil mi? Eksi kök 6 ile artı kök 6 arası diyebiliriz ama şunlar, şimdi bunlarla birleştirmem lazım. O zaman eksi kök 6 yaklaşık olarak hangi değere eşit? Bakın neyi biliyoruz? Kök 4'ün 2 olduğunu biliyoruz. Yani o zaman bu eksi 2.3 gibi bir şey olarak kabul edebiliriz. Ya da eksi 2.4 aslında daha yakın olur.
25'in karesinin 625 olduğunu düşünürsek eksi 2.4 daha yakın. Benzer şekilde bu da artı 2.4'e daha yakın aslında. O zaman eksi 2.4 ile artı 2.4 arasında diyecektim ama şunlar olmasaydı. O zaman bunu nasıl yazabiliriz şimdi arkadaşlar? Şu şekilde eksi kök 6 ile eksi 1 birleşim 1 ile artı kök 6 olarak yazabiliyoruz. Tamam. Çözüm kümemiz o zaman eksi kök 6'dan eksi 1'e birleşim 1'den kök 6'ya. Tamam mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuz bir aritmetik dizi sorusu. A2 artı A18 eşittir 46 ise A6, A10 ve A14'ün toplamını sormuş. Şimdi o zaman burada ne yapacağız? Ben şu A2 ve A18'i nasıl yazabiliriz? Bakın şurada 10 var. Buradan da toplamı, altlarının toplamı 20 yapıyor. Şöyle bir özelliğimiz vardı hatırlıyorsanız. A2 artı A18 bölü 2 neye eşitti? A10'a eşitti. Yani şu alt indislerin toplamının yarısı gibi düşünebilirsiniz. Kuralı kafanıza oturtmak için. A2 ile A18'in toplamı neye eşitmiş? Bakın 46'ya. 46'yı 2'ye bölerseniz o zaman A10 neye eşit oldu arkadaşlar? 23'e. Peki benzer şekilde o zaman burada A6 ile A14 için de aynı şeyi yazabilirim. Yani A6 artı A14 bölü 2, bu da neye eşitmiş? A10'a eşitmiş. İçler dışlar çarpımı yaptığımı düşünürseniz A6 artı A14 neye eşitmiş? 2 tane A10'a eşit olur. Tamam. Burada bir tane daha A10'umuz vardı. O zaman soru benden ne istiyor aslında? 3 tane A10'u istiyor. 3 A10 eşittir soru işareti. A10'u neye eşit olduğunu bulmuştum? 23'e. O zaman 3 çarpı 23 yapabiliriz. 23'e de 3'ü çarparsak cevabımız neye eşit oldu? 69. Tamam mı arkadaşlar? Bir diğer soruyla devam edelim. Yine bunun bir kare olduğunu vermiş. Ve şurada bir eşlik vermiş. Hemen bunu da kullanalım. Buraya K dersek CE uzunluğu ne olacak? 2K. O zaman CE'ye 2K dersek burası K oldu. Burası 90 derece. Buraya 3K dedik. Evet, o zaman şimdi soru çözmeye devam edebiliriz artık. Bakın bu bir kare olduğu için o zaman burası aslında 45 45'tir. Neyse bir yazalım şöyle bakalım ne gelecek. Buraya 45 dedik. Şimdi nasıl yapabiliriz diye bir düşünelim. Evet, nasıl yapabiliriz? Buraya ne diyelim? Beta diyebiliriz. Alfa artı beta'nın ne olduğunu biliyoruz. Bu bir köşegen olduğu için 45 derece olduğunu biliyoruz. Evet, o zaman şimdi buradan sonra artık soru kolaylaştı bizim için. Değil mi? Nasıl kolaylaştı? Hemen yapalım. Bakın tanjant alfa artı beta'nın formülünden yola çıkacağız şimdi. Tanjant Alfa artı beta. Neye eşitti tanjant alfa artı beta'nın açılımı? Tanjant alfa artı tanjant beta bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta. Tamam mı arkadaşlar? Evet, o zaman şimdi devam edelim. Tanjant alfa artı beta. Alfa artı beta neydi? 45 demiştik değil mi? O zaman tanjant 45. Tanjant 45 neye eşit? 1'e eşit. Yani buradan 1 geldi. Tanjant alfaya bakalım. Tanjant alfayı bulabilir miyiz? Tanjant alfayı bulabilmek için diklik olması lazım. Burada bir dikliğimiz yok. Dolayısıyla tanjant alfayı bilmiyoruz. Tanjant alfayı ne diyelim? X diyelim. Artı tanjant beta bulabiliriz. Şurada bir dik üçgenimiz var çünkü. Tanjant neydi? Karşı bölü komşu. O zaman 1 bölü 3 gelecek. Bölü aşağıya baktığımız zaman buradan da 1 eksi x bölü 3 geldi. Tamam. Şimdi bu sonucu 1 çıktığına göre demek ki bu ikisi birbirine eşit olmak zorunda. O zaman hemen şu tarafa doğru devam edelim. X artı 1 bölü 3 eşittir 1 eksi x bölü 3. X'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa yaparsak x artı x bölü 3 olacak. Buradan da ne gelecek arkadaşlar? 4x bölü 3 eşittir. Buradan da 1 eksi 1 bölü 3 gelecek. Yani 1'den 1 bölü 3'ü çıkartırsak 3 bölü 3'ten 1 bölü 3 çıkartmışsınız gibi düşünebilirsiniz. 2 bölü 3. O zaman 4x eşittir 2. X eşittir 2 bölü 4. Yani 1 bölü 2 gelecek arkadaşlar. Altta kaldı. Şimdi gösterdik. Evet, o zaman x eşittir 1 bölü 2. Zaten neye x demiştik biz? Tanjant alfaya. Dolayısıyla cevabımız 1 bölü 2'ye eşit oldu. Evet, 5. sorumuza devam edelim. X elemanıdır 0 pi bölü 2, yani 0 ile 90 arasında birinci bölgede olduğunu vermiş. Tanjant x eşittir 5 bölü 12, cos x bölü 2'yi sormuş. Bir önceki senaryoda yaptığımız çözüm 2x'e x olanı yapmıştık ya, burada da x'e x bölü 2 vermiş. O zaman yine aynı taktikten yararlanabiliriz arkadaşlar. Bakın soruyu ne kadar kolaylaştıracağız şimdi. Hemen şu dışarıda bir tane ikizkenar üçgen çizeceğim. Bu taktiği lütfen unutmayın. Evet, o zaman bakın burası 90. Bunlar birbirine eşitti. Şimdi o zaman buraya x dersem buralar ne olacak? İkizkenar üçgen olduğu için burası x bölü 2. Benzer şekilde burası da x bölü 2 oldu arkadaşlar. Tamam mı? O zaman tanjant karşı bölü komşuydu. Karşıda ne var? 5 var. Komşuda ne var? 12. O zaman burası ne oldu? 13. Burası da ne olacak dolayısıyla? 13. Benden neyi istiyordu? Cos x bölü 2. Kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüs. O zaman bir de hipotenüsü hesaplamak lazım. Yani şimdi burası 5. Buraya baktığınız zaman ne geldi? 12 ile 13'ün toplamından 25. O zaman 25'in karesi 625. Bir 25 de buradan gelecek 650. O zaman kök içerisinde 650.
Tamam mı arkadaşlar? Şimdi kosinüs x bölü 2'yi soruyor. Cos x bölü 2 neye eşit? Ne demiştik? Komşu bölü hipotenüse. Komşu da ne var bakın, x bölü 2'nin komşusuna büyük olan yere bakacağız. 25 var. Bölü hipotenüste de kök 650 var. Evet. Buradan sonra kök 650'yi çarpanlarına ayırabilirsiniz. Yani kökün dışına çıkarmak için ne gelecek? 65'i nasıl düşünebiliriz? 50 çarpı 13 diye düşünebiliriz değil mi? 13 ile 5'in çarpımı 65. 50'yi nasıl yazabiliriz? 5 kök 2 diye yazabiliriz. O zaman içeride ne kaldı? 13 ile 2'nin çarpımından 26. Yani 25 bölü, tekrar söylüyorum, 5 kök 2 idi. 13 ile çarparsak 26, yani 5 kök 26 geldi. Hatta burada 25 ile 5'i de bir sadeleştirdiğimizi düşünürseniz 5 bölü kök 26 gelir arkadaşlar. Tamam. Evet, 6. sorumuza devam edelim. X elemandır 0, 2 pi demiş. Bir çarpanlara ayırma sorusu aslında arkadaşlar. Hemen şimdi bunu çarpanlara ayırmaya çalışalım. Bunu nasıl yazabiliriz? 2 cos 2x'e cos 2x diye ayırdım. Neden? Çünkü bakın buradaki cos kare 2x var. Bunun çarpanlarını mecburen bu şekilde ayıracağım. Burada da eksi 3 olduğu için bunun çarpanları da 3'e 1'dir. Bir tanesi eksi olacak. Hangisinin eksi olacağını şimdi deneyerek karar vereceğiz. Bakın ortada ne var? Eksi 5. O zaman toplamlarından ne gelmesi lazım? Eksi 5. Peki nasıl getireceğim? 2 cos 2x ile bunu çarparsam gelir değil mi? Neden? Çünkü eksi 3 çarptığımızı düşünürsek eksi 6, 1 ile toplarsak eksi 5'i verecek. O zaman şimdi toparlayalım mı? Bunu karıştırmamanız için kolay bir yol söyleyeceğim. Dikkatli bir şekilde izle. 2 cos 2x'i yazdım. Yanına bir ifade yazmayın. Eksi 3 ya da 1'i yazmayın. Birazdan çarpı cos 2x dedik. Şimdi bunu da boş bıraktım. Bakın ne dedim? 2 cos 2x ile eksi 3'ü çarpacağız. Dolayısıyla bunların ters tarafta olması lazım. Yani burada değil de eksi 3'ün burada olması lazım. O zaman buraya da ne yazıyorum? Artı 1'i. Tamam. Eşittir 0'ı unutmuyoruz. Şimdi bunları sıfırlayan değerlere bakacağız. Bakın cos 2x'in 3'e eşit olması lazım. Böyle bir dünya var mı? Maalesef. Cos 2x, yani daha doğrusu kosinüs eksi 1 ile artı 1 arasında değerler alacağı için 3'e eşit olamaz zaten. Buraya bakmama gerek yok. Sadece buraya bakacağım. Bunu sıfırlayan değer, yani cos 2x'in neye eşit olması lazım? Eksi 1 bölü 2'ye eşit olması lazım. 0'a eşit olması için. Peki hatırlayalım şimdi kosinüs nerede eksi 1 bölü 2 idi? Kosinüs 120 derecede 1 bölü 2 idi. Dolayısıyla ben bunun yerine cos 120 yazabilirim. Bakın 120 yazdığımı düşünürseniz şimdi. O zaman trigonometrik denklemlere devam ediyorum. 2x eşittir 120 artı 2kp gelecek arkadaşlar. Hepsini 2'ye böldüğümüzü düşünürsek buradan x eşittir 60 artı kp gelecek. Bir de bir tane daha Hesaplamak için metodumuz vardı. Daha doğrusu metot değil de ikinci aşaması vardı bir de bunun. Ne demiştik? Sinüste 180'den çıkartıyorduk. Kosinüste ise eksilisini alıyoruz. Yani 2x eşittir eksi 120 artı 2k pi diye yazıyoruz arkadaşlar. Gene hepsini 2'ye böldüğümüzü düşünürseniz buradan da ne gelecek? X eşittir eksi 60 artı 2k pi. Buradan sonra k'ya değerler vereceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi burada k'ya 0 verirsek x ne gelecek? 60 gelecek değil mi? Burada k'ya 0 verdiğimi düşünürseniz x eşittir 60 gelecek. Burada 0 verdiğimi düşünürseniz eksi 60. Eksi 60 aralıkta değil, ona dikkat edin. Tamam mı? O zaman şöyle değerleri nereye yazalım? Şöyle çözüm kümesinin altına yazalım. K'ya 0 verdiğimizi düşünürsek buradan 60 geldi, olur. 60 alabiliriz. K'ya 1 verirsek 180 artı 60'tan 240 gelecek. Bu da aralıkta. K'ya 2 verirsem 360 60 topladık. 420 bu aralığımızı geçti. Dolayısıyla bunu alamıyorum. O zaman bitti. Buradan 2 tane geldi. Yan tarafa geldik. Şimdi burada şu 2 KP değil bu arada. Bunu 2'ye bölmeyi unutmuşuz. Evet. 60 artı KP olacak arkadaşlar. Eksi 60 artı KP, onu düzeltelim. Şimdi x eşittir eksi 60 artı KP şeklinde yazdık. 0 verirsek olmuyor dedik zaten. 1 verirsek 180. 180'den 60 çıkarsa 120 oldu burası. Sonra 2 verdiğimizi düşünürsek 360. 360'dan 60 çıkarsa 300. 3 verirsek zaten artık 360'ı geçeceği için yazamıyorum. O zaman çözüm kümemde 60, 240, 120 ve 300, yani kaç tane eleman var arkadaşlar? 4 tane eleman var. Tamam. Evet, senaryomuzun son sorusuyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Ne demiş? ABC üçgeni B köşesi etrafında pozitif yönde döndürülerek A üssü B üssü C üssü üçgeni elde ediliyor. Koordinatları bulunuz. Yani A üssü B üssü C üssünün koordinatlarını bulunuz demiş. Şimdi bakın burada ne vermiş? Eksi 8'e 5. Yani aslında şu nokta eksi 8 noktası. Tamam mı? Şöyle eksi 8 diyebiliriz. Eksi 8'den 4 o zaman şu uzunluk neye eşit olur arkadaşlar? 12'ye. Tamam. Bakın bunun y'sini de vermiş aslında. Yani şu uzunluk da neye eşit olur o zaman? 5'e. Benzer şekilde o zaman burası da 5'tir diyebilirim. Burası bakın BC neye eşit? B üssü C'ye. O zaman şuradaki uzunluk da 12 diyebiliriz arkadaşlar. O zaman bu bir 5, 12, 13 üçgeni çıktı. Burası 13, burası da 13. Şimdi bizden ne istiyorsa bulabiliriz. Bakın ilk önce B'ye bakalım. B noktası ne geldi? Eksi 8. Y'si var mı B noktasının? Y'si yok. O zaman eksi 8'e 0. A noktası B'den 5, A üssü noktası pardon. B'den B üstünden ya da B'den 5 birim daha geride. O zaman şöyle diyebilir miyiz A üssü noktasına? Bakın negatif tarafta gittiğimiz için 5 birim geri gideceğiz. Yani eksi 8'den 5 birim geriye gidersek eksi 13 olacak arkadaşlar. Eksi 13'e 0 noktası oldu. Son olarak neye bakacağız? C. Yani C üssü yazdık. Bakın bu ne bulmuştuk bu uzunluğu? 12 bulmuştuk. O zaman B ile aynı hizada değil mi? X'i ne gelir? Eksi 8. Y'si 12 birim uzunlukta olduğuna göre Y'si de ne olacak sevgili arkadaşlar? 12. O zaman noktanın koordinatlarını da bu şekilde hesaplamış olduk. Kolay bir soruyla senaryolarımızı bitiriyoruz. Videolarımızı beğendiyseniz bize destek olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hepinizi seviyor ve sınavlarınızda başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Evrensel kümeye katılmayı, arkadaşlarınıza önermeyi tekrar tekrar söylüyoruz. Unutmayın.